Herkese merhaba. Bugün rafine şeker kullanmadan tatlı krizlerimizi nasıl önleyebiliriz? Ne tarz tatlılar yapabiliriz? Buna bir cevap getirmek amacıyla şekersiz sufle yapmaya karar verdik. Beraber şekersiz sufle yapacağız. Bakalım şekersiz sufle nasıl yapılıyor? Sufleyi birlikte yaptıktan sonra videonun sonuna e, suflenin karbonhidrat değerlerini de eklemeyi düşünüyorum. Hem şeker hastaları için hem de karbonhidrat tüketimine dikkat edenler için. Bir de ekstra olarak birkaç tane otuz gramlık öğün örnekleri ekleyeceğim. Hadi başlayalım. Şekersiz sufle için malzemelere bakalım. Şuraya bir yere ekleriz diye düşünüyorum bunu. Yarım çay bardağından bir parmak daha az pekmez kullanıyoruz. Onaylattırıyorum kendimi <laughs> arkadan. Bir parmak daha fazla tahin. Ve iki tane de yumurta. <laughs> Çok mutluyum çünkü bir ay sonra tatlı yiyeceğim. <laughs> Malzemeler bu kadar. Pekmez, tahin ve yumurta. Bir de üzerine süslemek için biz ceviz tercih ettik. Siz edebilirsiniz veya etmeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Başlayabiliriz yapımına. Öncelikle yumurtaların sarısıyla beyazını ayrı kaplara koyuyoruz. İkinci aşamada ise yumurtanın beyazını kar haline gelene kadar çırpıyoruz. Ortalama beş dakika sürecek bir işlem. Kıvam bu şekilde akışkanlığını kaybedene kadar yapıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda da ters çevirdiğimizde düşmeyecek. Şimdi yumurtaların sarısına geçiyoruz. Daha sonra da üzerine pekmezle tahin ekleyeceğiz. Şimdi yumurtamızı homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Şimdi yumurtanın beyazını sarısına ilave edip yumurtanın köpüğü kaçmayacak şekilde yavaşça karıştıracağız. İlk seferde yarısını ilave ediyoruz. İlk yarısını karıştırdıktan sonra devamını ekliyoruz. Burada en önemli nokta yavaş karıştırmak. Evet, sufle harcımız hazır. Şimdi hazırladığımız harcı sufle kaplarına eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Şimdi suflelerimiz yüz seksen derecelik fırında on dakika kadar pişecek. Evet, suflemiz fırından çıktı. Şimdi üzerine birazcık pekmez ve cevizle süsleyip yiyeceğiz. Evet, tarifimiz bu kadardı. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun diliyorum. Bu tatlımızın bir kase için kalorisi iki yüz gram, karbonhidrat değeri ise otuz gramdır.